Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yine bir deste seç açılımına sizinle beraberiz. Ee, az önce kartlarımı ben hazırladım. Birinci deste ve ikinci deste olarak aklınızdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor, ne yapmalısınız? Ee, bir Rumi mesajı sizin için, melek mesajı ve karşınızdaki kişi size ne söyler? Birinci destemizde şöyle sarı peri kızımız var. Şöyle gösterelim. Bu birinci destemiz. İkinci destemizde pembe saçlı bir prensesimiz var. Saçlarıyla oynuyor. Hangisi size daha yakınsa, hangisi sizi kendine çekiyorsa onu seçmenizi rica ederim sizden. Ee, seçemediyseniz, karar veremediyseniz videoyu durdurup da karar verip izlemeye devam edebilirsiniz. Veyahut da her ikisini de izleyebilir. Hangisine uyuştuğunuzu düşünürseniz onu alıp kabul edebilirsiniz. Ee, bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Haydi bakalım başlayalım. Birinci destemizden. Şöyle alalım böyle. Bunu şöyle bir koyalım. Şöyle koyalım. Burada olsun. Suyumuzu bir yudum alalım. Ve sarışın küçük peri kızımızla başlayalım. <laughs> Bana ne kadar da çok benziyor. Evet bakalım birinci desteği seçenlerin aklındaki kişi ne hissediyorsun? Ne düşünüyorsun? Hmm. Ne yapmalı? Hmm. Enerjin nedir? İki kart düşmüştü size. Onları da sonra açalım. Evet. Aklınızdaki kişi sizi o kadar güçlü, o kadar güzel, o kadar saf, o kadar merhametli görüyor ki eli kolu bağlı hissediyor e, kalbinde size karşı. Yani sizin bu merhametinize, bu güzelliğinize, bu saflığınıza, bu gücünüzün karşısında aslında kendini ne yapacağını bilemiyor. Kendi kendine elini kolunu bağlıyor. Yani sizi kalbinde hissettiği duyguyu size anlatamıyor. Size anlatırsın, nasıl anlatırsa anlatsın sizi onun anlattıklarını yani pe <laughs> yapacaksınız gibi hissediyor aslında kalbinde. Yani sizi çok güzel bir yere koymuş diyebiliriz aslında kalbinde. Düşüncelerinde ise bir planlaması var düşüncelerinde. Ama bu planlama bitmiş bir şeyi yeniden başlatmak için olabilir. Kendini çok yorgun, Ya da sizi çok fazla ihanete uğratmış gibi hissediyor olabilir. Ee, üzmüş, kırmış ve şimdi hangi yolu seçse sizin bu güzelliğinizin, zarifliğinizin yanında, merhametinizin karşısında hangi yolu seçerse sizi tekrardan fethedebilir. Hangi yol size çıkar? Hangi yolla size gelirse siz onu kabul edersiniz. Elim kolum bağlı. Ben çok fazla şey yaşattım. Bir yol seçmek istiyorum. Bir yol bulmak istiyorum. Ona ulaşmak için diyor düşüncelerinde. Ama elim de kolum da bağlı. Yani bunu nasıl yapacağımı hissedemiyorum, bilemiyorum. Hangisini yapsam, yani neyi seçsem, hangi yol, hangi yolla başarılı olabilirim diye düşünüyor bu kişi. E, maddi anlamda hali vakti yerinde olabilir. İşinde gücünde olabilir. E, neyi yansıtırsa onu alacağından da e, korkuyor olabilir enerjisinde. Yani size ne yansıtırsa siz onu onu yansıtacaksınız. İyiye iyi, kötüye kötü. Hangisi, hangi yol seçerse, hangi yolu seçerse, hangi yoldan size gelmeyi tercih ederse o yolla ona karşılık vereceğinizi biliyor. Çünkü merhametli, saf, güzel olduğunuzun bilincinde. Ama bu yolu seçerken ikilemlerde kalmış diyebiliriz aklınızdaki kişi. Ee, ne yapmalı diye baktığımızda ise merhamet zaten anahtar kelimemizi sizden. Yani tövbe edeceğini görüyoruz yani aslında. Size kendini tekrardan tanıtacak olabilir. Ben bunları yaşattım ama işte o elim kolum bağlıydı aslında, bunları yapmak değildi niyetim. Hani böyle bir yani çevirmeler olabilir. E, merhamet duygunuzu oynayacak olabilir. Tövbe edecek olabilir. Size gelip de pişmanlıklarını anlatacak olabilir. Ve sizin zaten merhametli yanınızı bildiği için bunları yaptığında aslında onunla konuşacağınızı, onu anlayacağınızı da biliyor diyebiliriz. Rumi kartımız ise kadehlerin beşlisi, kalpte tezatlık savaş gibidir dedi. Evet, yani zaten hissiyatında da e, bir karışıklık gördük onun. E, kalbinde aslında gerçeği size anlatması gerektiğini siz de biliyorsunuz. Siz de aslında kalbinizde tezatlık yaşıyorsunuz. Olmalı mı, olmamalı mı? Merhamet etmeli miyim, etmemeli miyim? Bana bir sürü şey yaşattı. Ama hala onu seviyorum gibi şeylerde bulunmayın. Seviyorsanız, seviyorsanız yaşadıklarınızdan dolayı onu kabul etmeyeceksiniz. Artık merhamet duymayacaksınız. Merhameti ona çalıştırmayacaksınız. Bunu kalbinizde karar vermenizi öneririm. Melek kartınız ise ışığı yarat dedi. Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi dedi.
İş birazcık da sizin enerjinizde bitiyor olabilir. Birinci deste ve size ne söylemek isterdi? Ona da şöyle bir bakalım. Oh, bu kartın açıklama kartı karışmış. Size bir tane daha kart seçeriz. Bunlar bu arada kendisi düştü. Ailem ve çevrem ile sorunlarım var dedi. Bu da birazcık merhametinizle oynuyor. Yalnız kalmaya ihtiyacım var dedi. Aslında işte yalnız kalmaya ihtiyacın yok yani. Şu an bize palavra sıktığını düşünüyorum ben. Yalnız kalıp da neyi nasıl yapacağını düşünüyor olabilirsin ama hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Burada bile sonuncu cümlede aslında gerçeği söyledi yani. Düşüncesi tam olarak da bu. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm, pişmanım ve bunun yolunu sana nasıl geleceğimi bilemiyorum. Daha çok merhametine oynayacağını düşünüyorum diyor bence size. Evet, birinci deste. Umarım açılımdan keyif almışsınızdır. Enerjilerimiz uyuşmuştur. Hop, fırlama kart. Kendinize çok cici davranın. Pozitif enerjiyle kalın. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha sonraki açılımlarda görüşmek üzere diyorum. İsterseniz ikinci desteği de dinleyebilirsiniz. Evet, birinci desteği uğurladığımıza göre şu peri kızımızı şöyle alalım. Ve ikinci desteğe hoş geldiniz diyelim. İkinci desteğin açılımına başlayalım. Pembe saçlı prensesimizi seçen ikinci destemiz açılımımıza hoş geldiniz diyoruz. Bakalım sizin aklınızdaki kişi ne hissediyormuş? Hmm. Ne düşünüyormuş? Ne yapmalıymış? Enerjisi neymiş? Hmm. Şu konuşma kartlarını sonra açalım. Evet, ikinci desteği seçenlerde aslında hislerinde bir engelleme, kendini durdurma, bitirme enerjisi görüyoruz hislerinde. Yani şu an bu kişi sizi engellemiş olabilir. Ee, bitti diye konuşmalar geçmiş olabilir. Hissiyatında evet bir dönemin kapanmasını, yeni bir dönemin başlamasını istiyor ama şu anda aslında engel var yani hislerinde de.
Konuşmak istemiyor gibi. Bize bile kendini tam açmadı diyebiliriz aslında. Hislerinde yeni bir sayfa açmak istiyor ama kendini de engelliyor hislerinde. Yani ne hissettiğini iyi ya da kötü aslında bize vermedi. Bir bitiş var. Bir bitişten sonra yeni bir başlangıç vardır her zaman. Ama bu bitişi hangi yönde yapacağını, kendini engellemesinin mi bittiğini. Evet, şöyle bir yorum geldi şu anda. Engelleme varsa engelleme kalkabilir. Bunun bitişi gerçekleşebilir. Ya da kendini engelliyorsa bir iletişim anlamında, bir konuşma anlamında, size hislerini anlatma anlamında, bunun bitişi gerçekleşiyor olabilir hislerinde. Bir kart daha alalım biz şöyle. Hemen şöyle bir aradan seçelim. Zafer. Evet. Kendi engellemesi bitecek arkadaşlar. Hislerinde. Size zaferle gelecek. Bu bitiş, bu engellemenin, bu kendini tutmanın ee, bitişi ve zafer size defne yaprağınla geliyor. Hislerinde bir barışma var. Düşüncelerinde ise bir karmaşa var. Kaos var. Direksiyonu ne tarafa çevireceğini bilemiyor. Düşünceleri karman çorman olmuş. Hareket istiyor, yapmak istiyor. Ama kaos, tartışmalar, tartışma, yani tartışacağınızı düşünüyor da olabilir. Bir kaostan çıkmış olabilirsiniz. Direksiyonu ne tarafa sürse, iyiye, kötüye, karaya, beyaza, yani ne tarafa sürse bu tartışma, bu düşüncelerden uzaklaşır ki şu zaferi elde edebilir hislerinde. Bir engelleme var. Bir kendini durdurma var. Bunun bitmesini istiyor. E, kaos var düşüncelerinde. Bu kaostan uzaklaşmak istiyor. Bir yeniliğe adım atmak istiyor. Bir zafer elde etmek istiyor. Ah, bu aklınızdaki kişinin aklı çok karışık. Bir mucize bekliyor. Bir oyun oynamak istiyor. Asla ölmeyen şeyin de aslında bu olduğunu biliyor yani. Oyunlaşmanın en büyük mucizenin sizinle barışıp bir şeye, yeniliğe adım atması olduğunu biliyor. Hilekarlık çalıştırıyor. Neden hilekarlık çalıştırıyorsun yani? Adam akıllı bak, iyileşme, mutluluk kapısı istiyorsun. Sözleşme yapmak istiyorsun. Bir şeye adım atmak istiyorsun. Hilekarlık yapıp oyun yapıp değil de kendin olarak bu zaferi kendin gelsen de konuşsan da anlatsan bize, karşı tarafa nasıl olur? Bence gayet iyi olur. Bu aklınızdaki kişi biraz böyle hilekar, oyun seven birisi. Size Rumi kartınız ey seçilmiş olan, sen kendi talihin ol dedi size mesajım. Kaderde artık ekilenlerin biçildiği, sen kendinin farkında ol. Zaten bir zafer elde edeceksin. Ee, bir yol var, bir sözleşme var. Sadece oyunlara pek gelmemeye çalış. Mutluluğuna odaklan, sözleşmeye odaklan. Yani bir birleşme var, bir anlaşma var. Sen zafere odaklan diyor. Beklemede kal diyor bence sana.
Melek kartı ise yolun açık dedi. Merak etme, yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir kühelanın kanatlarında uçar gibi dedi sana. Senin enerjin güzel, karşı taraf biraz karman çorman. Ve sana ne demek istermiş? Sana çok aşığım. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapıyı açmama engel oluyor. Olmayacak işte, zafer senin yani, adım at. Seni sevmiyorum dedi yani. Kafası karışık, karman çorman, sana çok aşığım diyorsun. Yeniye kapı açmak istiyorsun ama düşüncelerime sıkışıp kalıyorum diyorsun. Seni sevmiyorum diyorsun. Seni sevmiyorum ne yani? Bir kart daha alalım ya. Bu seni sevmiyorum ne demek? Aramak istiyorum ama korkularım var. Yani aradığınızda açmazsanız zaten seni sevmiyorum ki diyecek. Aradığında açarsanız zaten sana çok aşığım diyecek. Hilekarlık enerjisi zaten çalıştırıyordu bu arkadaşımız. Ay birazcık sinirlendim sanki. <laughs> Açılımımız bu kadar. Umarım açılımımızı beğenmişsinizdir. İkinci deste enerjimiz uyuşmuştur. Memnun kalmışsındır. Beğendiysen beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Kendine cici davran, pozitif enerjiyle kal.